Hı. Bipolar günlükleri doksan yedi, saat akşam e, on sıfır üç gibi bir şey olması lazım. Şu anda tarih yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş. Belki sesimden de anlaşılmıştır. Ben e, hastayım şu anda. E, bugünden itibaren e, fark etmeye başladım. E, burnum akıyor sürekli. İşte boğazımda sürekli ağrılar, sesimde değişme falan filan. Hadi amına koyayım. Evet, tekrardan banyoda çekiyorum. Bunu neden banyoda çektiğime yavaş yavaş geleceğim. Eğer te- telefonumun şarjı bitmezse. Bugün saat altıda uyandım. Ee, gittim duş aldım. Egzersizimi ettim. Kahvaltımı yaptım. Ee, biraz sınava hazırlandıktan sonra çıktım. Ee, üniversiteye yola koyuldum. Ama bu sefer e, trenle gittim. Çünkü e, daha hızlı, daha konforlu, daha net. Yani otobüsle gecikebilirdim yarım saat. Zaten biraz yani saat yedide falan çıkmışım. sekiz otuzda orada olmam gerekiyor. Otobüs gelse en iyi ihtimalle bir buçuk saat orada olacağım. Ama trenle yedide çıkıp sekiz yirmide falan orada olabiliyorum net bir şekilde. Tabii trene gitmek için de otobüs şey yapmam gerekiyor. Yani otobüsün biraz erken gelmesi gerekiyor. Neyse. Normal e, derse vardım, sınava birinci saatte. E, fena da olmadı. Bence fena değildi. Fena cevaplar vermedim. Güzel geçti de diyebilirim hatta. Tahmin ettiğimden çok daha iyiydi. Onu, onu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Dur şunu da kapatayım. Evet doğru. E, iki tane ışık var. Bir tanesi içerinin, bir tanesi de bu hafif koridorumsu mu ne işte. İçeriyle dışarıyı bağlayan yer. Benim şu anda çektiğim, videoyu çektiğim yer. Neyse, ee, ne diyecektim? Ha, e, sınavdan sonra ikinci ders, üç dersimiz vardı hocam. İkinci derse oturdum. Çok yorgundum. Bur zaten tüm yol boyunca burnum akıyordu. Üniversitede de burnum akıyordu. Peçete de götürmemiştim fazla. Bir sorun olmaz diye. Bayağı tüm gün burnum aktı. Aynı e, peçeteye sürekli. Peçete götürmemiştim, peçete diyorsun. Yani bir tane vardı. E, böyle ezek bu, bu. Bir de e, yaş, nem peçete. İşte neyse o vardı. Onları artık en son e, burnumu silmek için kullanıyordum. İşte ikinci derste çok yorgundum, halsizdim falan filan. Oturup biraz oyun oynadım. Üçüncü ders e, öğretmenin öğretmen şöyle bir öğretmen e, bir buçuk saat boyunca durmadan konuşuyor, yüksek sesle konuşuyor, insan kafasını şişiriyor.
E, kendisi de biraz ters bir öğretmen. O yüzden e, fazla ciddi ve ters. E, o yüzden ben buna katlanamam. Yani bu halimle ben bir buçuk saat otursam, bir saat yirmi dakika da bir buçuk saat diyelim. E, orada e, bilincimi kaybedip bayılırım herhalde. Böyle bir şey olmasını istemiyorum. O yüzden üçüncü dersi oturmadım ve eve gittim. Eve vardığımda saat bir otuz veya iki gibi falan filandı. Biraz oyun oynadım. Saat üçte hiçbir şey yapmadım. Tekrar oyun oynadım. Saat beşe kadar falan e, oyun oynadım. Hatta sonra altıya kadar, sonra yediye kadar. E, spor salonuna gidecektim. Evet, gitmedim. Neden? Çünkü halsizim. Hastayım, halsizim. E, her yerim ağrıyor, her yerim hassas ve zayıf. Moralim zaten bozuk iki gündür gitmediğim için bugün de gidemedim falan filan, neyse. Yani şöyle bir karara vardım ki e, bu hafta zaten sınavlar da var. Hatta gelecek hafta da var. E, bir süre ben spor salonuna gitmiyorum. En azından ben iyileşene kadar. Çünkü bu hastalıkla zaten moralim de yerlerde. Zaten ben bildiğiniz üzere e, depresyona düşmeye mü- müsait birisiyim. E, en ufak bir e, negatiflik bile beni çok kötü hissetmeye, e, Azerbaycanca dediğim, vadar ediyor. Saat yediye kadar falan, yok altıya kadar oynadım. altıda annem dedi ki e, bir saate falan e, bir wardrobe wardrobe diyeceğim. Azerbaycan İngilizcesi, e, Türkçesini bilmiyorum. Raf mı oluyor? E, aynalı böyle büyük kocaman bir raf getirecek dedi. Tamam dedim. Bir saatin biraz oyun oynadım. Sonra bekledim. Sonra bir, bir saat oldu. Yani e, biraz daha bekledim. Tamam, bekledim bekledim. Saat sekiz. Ne zaman geldi? sekiz otuzda geleceğini demiş. Neyse bir <coughs> gittim. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Aşırı derecede. Gittim uzandım. E, sekiz otuza kadar gözlerimi dinlendirdim diyeyim. Her yere e, ışıkları kapatıp gözlerimi dinlendirdim. Sonra gördüm sekiz otuz oldu. Neyse, biraz daha dinlendim. Saat dokuz oldu. Ee, sonra dokuzdan sonra e, geldi. Ee, geldik, onu da indirdik. Bir şeyler falan filan yaptık. Ya iki kişi bir e, başka bir yük de var arabanın üzerinde. E, koltuk. Yani o iki kişinin yapabileceği bir şey, uzun bir koltuk. Yani iki, üçüncü kişi ne yapsın yani, böyle mi tutsun? Dersin ki böyle tutabilirsin, evet, ama yani bu araba, biz koltuğu böyle koymaya çalışıyoruz. Yani ben ortadan bunu buraya nasıl getireyim yani, ben yapamam, o iki kişinin yapabileceği bir şey. İki tarafta olması lazım. İkisi de e, gücü yerinde insanlar.
Bu bana diyor ki e, neden gidip yardım etmiyorsun? Yardım etsene. Niye bakıyorsun falan filan. Falan filan. Çok sinirim bozdu. Çok sinirlendim. Bayağı bir sinirlendim. Zaten hastayım, yorgunum. Ee, dediği saatten bir iki buçuk üç saat sonra işi görmem gerekti. Bu yüzden uyanık kaldım. Ben aslında uyumak istiyordum. Yazık ki bu yüzden uyanık kalmak zorunda kaldım. Zaten yorgunum ve sınava da hazırlanamadım bugün hiç. Ama rahat olacağını düşünüyorum yine de. Sonuçta fuzzy logic yani. Severim biraz. Te, düz, doğru, teorik sorularda düşecek dedi öğretmen ama olsun. O kadar büyük sorun olacağını zannetmiyorum. Ee, neyse işte eve geldim. Bu şimdi kapıları zaten e, sert açıp kapatıyor. Sinirlenmiş bana. Yardım etmedim falan filan diye sinirlenmiş. İşte arkamdan konuşuyor yüksek sesle ki emin olsun ki ben de duyayım onun dediklerini falan filan. Sinirim bozuyor. Sonra geliyor diyor neden böyle yapıyorsun falan filan. Gerçekten kendimi zor tutuyorum. Yanlış bir şey söyleyip ee, insanları incitmemek için. Zaten bu kadar hassas ve sinirli olduğum bir zamanda, dönemde ee, bir de bana baskı yapıyorlar. <clears throat> Benim sınırlarımı zorluyorlar. Kendime hakim olmaya çalışıyorum ama bu e, şeraitte bayağı zor bunu yapmak. İşte ben de geldim, e, ondan bir yirmi dakika falan sonra geldim burada video çekmeye. Neden odamda çekmedim? Çünkü o da uyumaya gitti ama e, ben videoyu çekmeye başlasam beni dinleyeceğini biliyorum. E, özel hayatıma saygısı da yok sonuçta. Bundan çok emindim. Bir yirmi dakika bekledim aslında odamda. E, telefonu koymuştum önüme. Bekliyordum ki bir belki sessizlik olur, bir başka iş göre falan yok. Hani gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Yani ben videoyu çekmeye başlasam bu beni dinleyecek yani, bu net. Ve ben de özel hayatıma saygısızlık eden birisinin ee, dinlenmesi, dinlemesi altında video çekmek istemiyorum. O yüzden de geldim ve burada e, videoyu çekmeye karar verdim. Bugün oldukça kötü bir gündü. E, on üzerinden üçlük bir gündü. Sonuçta hastaydım, yorgundum işte. Hatta bazen şey oluyor böyle hasta olduğunda falan. Mesela kulağını böyle yapıyorsun. Ama burada kulağında böyle e, kalp atışlarına benzer böyle ritimler oluyor. Böyle tıp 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 falan. İşte onu iki dakika böyle internette yazdım ki bu neden oluyor. İşte hastalandığında oraya kan fazla gitmiyor falan filan diye bir şeyler yazıyordu. Onları okudum. Yani okey, normal bir şeymiş yani. Yani hastayım o yüzden. Dediğim gibi on üzerinden üçlük bir gündü.
Ee, yarın bundan daha mı iyi olur, daha mı kötü olur bilemiyorum ama yarının iyi bir gün olmayacağını, normal bir gün olmayacağını biliyorum. Sonuçta büyük ihtimalle hastalığım devam edecektir. Ee, peki bu hastalığın için bir şey yapmadım mı? Ne yapayım? Yani sıcak çay içtim, e, sıcak yemek yedim ama yine de geçmedi. Ne yapabilirim? E, yarın da hasta olacağım, belki de halsiz olacağım, belki de üniversiteye gidemeyecek kadar kötü olacağım, bilemiyorum. Ama e, bu dünkü videomu açık, bugün dünkü videomu açıklar nitelikte oldu. Yani kötü günler gerçekten başladı. E, daha kötü günler de görebilirim. Bugün en kötüsü de olmuş olabilir ama iyi bir gün görmeyeceğim kesin bu hafta içerisinde en azından. E, gelecek haftada pek zannetmiyorum ama olsun. E, böyle e, ben de, ben bir de şeyim yani, bir şey kötü gidiyorsa her şey kötü gitmesine razı olan birisiyim sonuçta. Bugün ne antrenman yaptım ne de spor salonuna gittim. Neden? Çünkü dün gün zaten berbat. Yani bunu daha iyi yapmaya çalışmayacağım. Neden? Çünkü olmayacak yani. Daha iyi hissetmeyeceğim bunu yaptığımda. Ve bunu yapacak enerjim yok. Zaten moralim yok. En azından enerjim olduğu için yaptığım ve sonrasında biraz olsun iyi hissettiğim aktiviteler varsa da bugün onlara da hiçbirini yapamadım. Dün de yapamadım. Dün antrenman yaptım, enerjim vardı en azından ama bugün hasta olduğum için yapamadım. Yarın da yapamayacağım herhalde. Belki sabah egzersizini bile yapamadım yarın. Böyle. Ee, gelecekteki bana bir mesajım var mı? Yani e, umarım gücün vardır. Yani güç dediğimde de para kastediyorum tabii ki de. Ee, de devrimizin e, güç birimi bir nevi. Ki yani kimseye muhtaç olmayasın ki böyle acılar çekmeyesin. Böyle e, anlamsız hareketler, akılsızca davranışlarda bulunan insanlara e, muhtaç olmayasın ki sonrasında çok sinirli bir hayat tarzı yaşayasın. Gergin, sinirli falan filan. Böyle. Yani güçlü ol. Yani dedim, güçlü ol dediğim de fiziksel olarak veya mental olarak güçlü ol değil. Paran olsun. Paran olsun. Kimseye muhtaç olma. Yani kan bağın olan birisine bile muhtaç olma. Çünkü insanlar seni zaten hiçbir zaman anlamıyor, anlayamayacaklar. Ben de bu insanları anlayamayacağım. Çünkü yaptıklarını anlamsız buluyorum. Ve zarar verici.
Bugün en azından bir şey başardım. Ee, sabrıma hakim oldum ve kimseye yanlış bir şey söylemedim. Biraz sert çıkışmış olabilirim ama yanlış bir şey söylemedim. Bu benim için bir başarıdır. Ee, yani sınırlarımı fazla zorluyorlar. Bunu son defa da söyleyeyim. Yani yarınki sınava hazırlanmadım. Bu video çekip upload'a koyup direkt uyuyacağım. Belki video izleyip uyurum. Zaten gözlerim ağrıyor. Ee, uyuyamadım hiç gün içinde. Boğazım ağrıyor. Ee, burnum tıkalı. Ee, burnumdan nefes alamıyorum. Ağzımdan nefes alıyorum sadece. Ve her nefes aldığımda da boğazım ağrıyor. Böyle bu durum. Neyse, bugünlük bu kadar. Umarım gününüz benim günümün e, eksi bir ile çarpısı gibi geçer. En azından eksi iki ile çarpısı gibi geçer. Çünkü bu e, negatif bir gündü. İyi günler herkese.